Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli kahvaltılık tarifle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına beş bardak un aldıktan sonra ortasını havuz şeklinde açtım. bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledikten sonra bir buçuk bardak kadar su ekledim. Suyu kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Suyu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık beş dakika kadar hamuru özlü bir hal alıncaya kadar masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamur yoğurma kısmından çok fazla kesmeden hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Elimin üzerindeki parçaları da bu şekilde hamura ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamur sakız kıvamına gelinceye kadar hamuru güzelce yoğuruyorum.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Dilerseniz yoğurma kabına alıp üzerini poşetle de kapatabilirsiniz. Bu şekilde yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen hamurumu tezgaha aldım. Bıçak yardımı ile parçalara ayırıp küçük küçük bezeler haline getiriyorum. Ben bu şekilde hazırladım. Katmerleri dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca birçok katmer tarifine yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. İlk defa katmer yapacaksanız bu tarif sizler için çok kolay ve kurtarıcı olacaktır. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yaklaşık on dakika kadar dinlendirdim. Dinlenen bezeleri elimle bu şekilde büyütüyorum. Dilerseniz merdane ile de büyütebilirsiniz. Elimle birazını büyüttükten sonra hemen merdane ile de bu şekilde göstereyim. Hamurlarımın hepsini açtım. Hemen bu şekilde sade yağ sürüyorum. Dilerseniz tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. İlk defa katmer yapacaksanız bu şekil sizin için çok kolay olacaktır. Bu şekilde yedi katı çıktıktan sonra içerisindeki katı yağ tamamen donduktan sonra tavanızın büyüklüğüne göre açıp o şekilde pişirebilirsiniz. Gerçekten kat kat tel tel oluyor. Bezeleri biraz küçük tutmaya özen gösterin.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezelerimi yağlayarak bu şekilde hazırladım. Dilerseniz bu şekilde açtıktan sonra da pişirebilirsiniz. Ben biraz daha katları daha çok olsun istediğim için elimle bu şekilde büyüttükten sonra merdane yardımı ile büyütüyorum. Yağını biraz bol bol sürmeye dikkat edin. Ne kadar yağ sürerseniz piştiği zaman o kadar tel tel ve kat kat ayrılacaktır. Hamurumu servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Tekrardan sade yağ sürüp videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Çok fazla sıkıştırmadan hazırlamaya dikkat edin. Hazırladığım hamuru gül şeklinde sarıyorum. Gül şeklinde sardıktan sonra yaklaşık on dakika kadar üzerini streçle kapatıp tekrardan dinlendiriyorum ki güzel bir şekilde açılıp pişsin. Katmerleri dinlendirdim. Merdane yardımı ile tavanın büyüklüğüne göre açıyorum.
Katmerleri hazırladım. Sıcak tavada pişiriyorum. Pişirirken çok harlı ateşte pişirmemeye dikkat edin. Orta ateşin altında bir ateşle kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Katmer bir iki dakika kadar piştikten sonra katmerleri çevireceğim. Bu şekilde kabara kabara pişmesini sağlayacağım. Katmerleri pişirirken ben altına üstüne yağ sürüyorum. Dilerseniz yağ sürmeden de hazırlayabilirsiniz. Ama katmer ne kadar yağlı olursa o kadar güzel oluyor. Hemen ben sizlere katlarını da yakından göstermeye çalışacağım. Gerçekten mükemmel oluyor. Katları incecik incecik tel tel oluyor. Daha da yakından göstereyim. Katmerlerimi hazırladım. Katmeri gül şeklinde sardığım için katlarını çok fazla açamıyorum. Hemen sizler için biraz açmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde incecik katları var. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.